Komutan hoş geldin.
Hoş bulduk be.
Rahat, hazır, dikkat. Selam, dur. Maşallah. Atomu hak etti. Verelim atomu. Gel gel dur dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah şifalar versin. Evet görüyorsunuz. Maşallah. Enişte.
Süper, süper, süper.
Dur enişte, atom yedin. Atom atom bu. Adamı uçur bu Kürt acısı. Sen ne yapıyorsun? Arnavut acısı değil bu. Kürt acısı. Delale delale delalamın. Xezale xezale xezalamın. Delele delele delelele delele delele delelele. Atom adamı böyle yapar, uçurur uçurur. Sen ne yaptın?
Yenge yenge bir şey ver bana.
<laughs>
Vallahi bir şey ver.
Ya maşallah. Abi bir sıkmaya bir göbek marul verdiniz. Nasıl iş bu? Ey gidi bir peçete verin, Allah razı olsun. Bir peçete verin adamcağıza. Olacak şey gazi.
Aa! Vallahi terlemeyeceğim oğlum.
Öyle mi?
Vallahi terlemeyeceğim ha.
Bakalım. Nasıl acı?
Süper, süper.
Sen acıyı seversin normalde.
Allah şaka yapma.
Güzel oldu değil mi? Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Acıyı beğeniyor musun?
Süper.
Abdullah Usta'ya bir şey söylemek ister misin bu acıyı yaptığı için?
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet ol.